Evet, şimdi ihracat rejimine gelelim arkadaşlar. Son rejimimiz e, kısa bir rejim. E, burayı geçici ihracatla beraber, geçici ihracat kısmıyla beraber değerlendireceğiz. Ve buradan da yine tabii ki e, kısa da olsa soru potansiyeli taşıyan bölümler var. Bir kere ihracat rejimi nedir? İşte vergiler ne olacak? Ticaret politikası önlemleri uygulanacak mı, uygulanmayacak mı? İlk başta bunları konuşalım. Arkadaşlar artık eşyamızın statüsü bakın ihracat rejiminde ne oldu? Serbest dolaşımda bulunan eşyalar. İhracat amacıyla Türkiye Gümrük Bölgesi dışına çıkışına ilişkin hükümlerin uygulandığı rejimdir e, demiş. İhracata ilişkin hükümlerin uygulandığı rejimdir diyor. Yani buradan yurt dışına aslında eşya göndermek değil mi? Peki ticaret politikası önlemleri ve vergiler ne olacak? Ticaret politikası önlemleri ihracatta sonuna kadar uygulansın. Varsa ihracat vergileri bunların da tahsil edilmesi gerekir. Yani önlemler uygulanmadan, vergiler ödenmeden ihracat yapılamaz diyor. Geçmiş yıllarda sınavda soru üretilen maddelerden bir tanesidir yüz elli birinci madde. Burada arkadaşlar fiili ihracattan bahsediyor ve gümrük kontrolünün ne zaman sona ereceğini açıklıyor. Yani ihracat ne şekilde gerçekleşir? Buna şöyle bir bakalım. İhraç eşyası buna ilişkin gümrük beyannamesinin tescili sırasında bulunduğu durum ve niteliğini gümrük kontrolünden çıktığı sırada da aynen muhafaza ediyorsa, yani ne diyor? Eşya tescilde neyse fiili ihracatta da o olacak diyor. Tescildeki haliyle çıkıştaki hali örtüşüyorsa ve bu haliyle bölgeyi terk ediyorsa, yani biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Aslında fiili ihracat diyoruz değil mi? Bölgeyi terk etmesi koşuluyla işte o zaman ihracat yapılmış sayılır. Fiilen ihraç edilmiş sayılır. Yani sadece beyannameyi tescil etmen ihracat yaptım anlamına gelmiyor değil mi? Eşyaların fiili ihracatının gerçekleşmesi gerekir. Gümrük bölgesini terk etmesine fiilen ihracat yapılmış sayılır diyoruz. Ve işte gümrük kontrolü ne zaman ihracat eşyasında sona erer sorusunun da aynı zamanda cevabı fiilen ihracatı gerçekleştiğinde arkadaşlar gümrük kontrolü sona ermiş oluyor değil mi? Evet, diğer bir sorumuz ki burayı şifrelendirdik, işimizi kolaylaştırdık. Kitabımızın şifreler kısmında özellikle yer alıyor. İhracat rejiminde gümrük işlemlerinde kullanılan belgeler nelerdir? Arkadaşlar burada şifremiz S Ö K P C A. Nedir bunun açılımı? S sözlü beyan formu, İhracat rejiminde gümrük işlemlerinde kullanılan belgeler. Özel fatura, işte bavul ticaretinde yolcu beraberi işte malzemesini alıp çıkan vatandaşlar için. K. Gemiye kumanya teslimlerinde kumanya listesi ile işlemler gerçekleştirilebilir. Beyanname açılmadan ilk aşamada. F. Form üç yüz iki belgesi. Aslında biz bunu transitte de görüyoruz değil mi? C P'de yeni konuştuk. Gümrüklerden geçiş karnesi ve ata karnesi şeklinde. Arkadaşlar burada unutmayalım. Şifremiz S Ö K F C A, S sözlü beyan formu, Ö özel fatura, K kumanya listesi, F form üç yüz iki, C C P'de gümrüklerden geçiş karnesi, A ise ata karnesi şeklinde yer alıyor. Evet, fiili ihracata şöyle bir bakalım. Arkadaşlar fiili ihracatlarda da beyanname tescilinden itibaren ne kadar süre içerisinde e, fiili ihracatın gerçekleştirilmesi gerekir? Bu mesela birçok sınavda soru olarak geliyor. Biz burayı ikiye ayırıyoruz. Eşyalar geçici depolama yerine alındıysa, yani işte bir liman sahası değil mi? Havalimanları, deniz limanlarına girdiyse süremiz ne kadar? Bir aylık bir süre ve bir aylık süre bitiminden önce müracaatta bulunursa ne kadar süre uzatımı olabilir? Arkadaşlar üç aya kadar bir süre uzatımı olabilir diyor değil mi? üç aya kadar bir süre uzatımı gerçekleştirilebilir. Ee, peki bu süre zarfına çıkmazsa ne olacak? Beyanname iptal edilecek değil mi? Eşyaların işte e, gümrüklü sahalardan çıkarılması gerekecek. Çıkarılmazsa ne olur? Gümrüğe terk edilmiş sayılır diyoruz. Geçici depolama alanına alınmadıysa işte karayoluyla yapılan işlemlerde tır gümrüğe girmeden de tescil alıp işlemleri sonuçlandırabiliyoruz. Süremiz ne kadar? iki ay. İlave olarak bir iki ay süre uzatımı alınabilir arkadaşlar. Süre bitiminden önce müracaatta bulunursa, bulunursa. Tekrar edelim. Geçici depolama yerine alındıysa bir ay artı üç ay diyoruz. Geçici depolama yerine alınmadıysa fiili ihracat süremiz iki ay artı iki aylık süre zarfı diyoruz. İkisinde de totalde dört aylık bir süre oluyor. Şimdi arkadaşlar yollara göre, bakın bunu hikayeyle de soruyor. Aslında tek bir sormak istediği şey var. Ne zaman fiili ihracat gerçekleşmiş? Hangi aşamada? Bunu bize sormak istiyor. Şimdi yollara göre tek tek madde madde bakalım. Kara ve demir yolu çıkışlarda önemli olan nedir? Kara sınırından yabancı bir ülkeye fiilen çıktığı tarih. Yani aslında sınırı geçtiği tarih diyebilir miyiz arkadaşlar? Kara sınırından yabancı bir ülkeye fiilen çıktığı tarih diyor. Evet, serbest bölgeye ihracat, serbest bölgeye alınan eşyalar da ihracat yapılmış sayılıyor. Burada ne önemlidir? Serbest bölgeye Fiilen girdiği tarih, fiili ihracat tarihidir demiş. Deniz ve hava yoluyla yapılan işlemlerde eşyanın yüklendiği deniz veya hava taşıtının hareket ettiği tarihtir arkadaşlar bizler için. Deniz veya hava taşıtının hareket etmesi, yani tek başına yüklenmesi yeterli değildir arkadaşlar. Bu aracın kalkması gerekiyor. Uçağın havalanması gerekiyor. E, geminin limandan ayrılması gerekiyor değil mi? Bunu hikayeyle sorabilirler. İşte şu tarihte tescil ettik, bu tarihte gümrük sonlandırıldı, bu tarihte gemiye yüklendi, gemi şu tarihte hareket etti. Şu tarihte de karşı ülkeye vardı. Yani böyle bir hikayeyle soru üretebilirler arkadaşlar. Ama sormak istediği tek bir şey. Ne zaman hareket etti, o tarihi şıklarda bulmamızı bekliyor. Evet, kumanya teslimatlarına şöyle bir bakalım. Deniz ve hava taşıtlarına kumanya teslimatlarına eşyanın teslim edildiği tarih fiili ihracat tarihidir diyor arkadaşlar bize. Evet, kanun yönetmelik hükümlerini tamamladık. E, son bölümde geçici ihracata ilişkin hükümlerimize şöyle bir bakalım arkadaşlar. E, ne diyor bize geçici ihracatla ilgili? E, aslında başlık başlık şöyle bir e, detaylı inceleyip ondan sonra detaylara girelim. Geçici ihracatı yapılacak taşıtlar. Bakın madde altıda taşıtlardan bahsetmiş. İhracat faturası tarihinin bir süresi var mı? Yani şunu sormak istediniz herhalde. Fatura kestiğim tarihten itibaren ne kadar süre içerisinde ihracat yapmam gerekiyor? Bununla bir bağlantısı yok arkadaşlar. Böyle bir süre kıstasımız yok. Evet, onun dışında yedinci maddede yine geçici ihracat. Bakın hepsi geçici ihracat zaten. Ticari nitelikli olmayan eşya başlığımız. Aslında birçok hükmü taşıtlarla aynı diyebiliriz. Evet, sekizinci maddede yurt dışı müteahhitlik hizmetleri kapsamındaki geçici ihracattan bahsediyor. Yani işte e, <clears throat> inşaat firmalarımızın yurt dışında işte kazandığı bir proje var. Orada inşaat yapacak. Burada arkadaşlar e, inşaatta kullanılmak üzere ne yapacak? Makinesini, ekipmanını inşaat süresi boyunca götürecek. Tekrardan inşaat bittiğinde geri getirecek ki e, ülkemizde dünyada üçüncü sıradaymış inşaat e, firmaları. İnşaat alanında bayağı gelişmiş durumdayız. Yurt dışında işte proje kazanıp işlemleri gerçekleştiren firmalar arasında. Ticari kiralama kapsamındaki geçici ihracat, yani işte bir aracı kiraladığımızı düşünelim yurt dışına veya işte bir makineyi yurt dışına kiraladığımızı direkt satmıyoruz da belli bir süre kiralıyoruz. Tekrardan geri gelecek. İşte madde dokuzda bunun detaylarını konuşacağız.
Arkadaşlar finansal kiralama aslında çok fazla ticari kiralamadan değişen bir şey yok. Hatta farklı hiçbir şey söylemiyor. Tek değişen nedir? Ticari kiralamada iki taraf var. Bir kiralayan bir de ki, e, <clears throat> kiraya veren firma. Ama finansal kiralamada bir de finansal kiralama şirketi. Genelde işte bankaların ayrıca finansal kiralama birimleri oluyor değil mi arkadaşlar? Onlar bu işleri takip ediyorlar. Sergi ve fuar eşyası için geçici ihracat yapabiliriz. Bunun detaylarından on birinci maddeden bahsedecek. Ve diğer çıkış işlemleri ise on ikinci maddede yer alıyor. Yani illa bir eşyanın sergi fuar olmasına gerek yok. İşte müteahhitlik hizmetleri kapsamında gönderilmesine, bir taşıt olmasına gerek yoktur. Ee, on ikinci maddeye göre bütün eşyaların işlemlerini ne yapabiliriz? Geçici ihracatını yapabiliriz. Onu da madde on ikide konuşacağız. Şimdi ilk başta taşıtlarla başlayalım. Ve hepsinde de klasik süre olarak şunu söyleyecek. Gümrük Kanunu yüz altmış sekizinci maddede belirtilen üç yıllık süreyi konuşacağız arkadaşlar. Yani bu nedir aslında? Geri gelen eşyada muafiyet sağlanacak süredir değil mi? O süreyle bağdaştırıyor hepsini geçici ihracattaki süreyle. Ama tabii ki ihtiyaç halinde süreyi uzatabilir miyiz? Evet. Yani üç yıllık süre deyip kestirip atmıyor. İhtiyaç varsa süre uzatımı alabilirsin diyor bize. Şimdi üç yıllık süre içerisinde geri getirilmesi gerekir demiş taşıtların ama ortada mücbir sebep veya beklenmeyen bir hal varsa ve birazdan sayacağımız belgelerle eğer bu durumu ispat edersek süre uzatımı alabilir miyiz? Evet arkadaşlar, süre uzatımı alabiliriz. Peki hangi durumda hangi belgeyi sunacağız? Ve bu belgeleri bakın ne diyor? Noter veya yurt dışı temsilciliklerimiz, yani konsolosluklar tarafından onaylı Türkçe tercümesiyle beraber işlemleri gerçekleştirmen gerekir diyor. Kazaya uğramışsa polis veya sigorta raporunu onaylı halini sunacak. Sürücü tutuklandı veya aracı adli mercilerce el konması durumunda adli merci kararlarını sunsun. Araç arızalandıysa tamir amacıyla bakıma alındığına ilişkin belgeleri sunsun diyor. Sürücü hastalandıysa hastane raporu, yurt dışına öğrenim görmek amacıyla giden bir öğrenci, oldu ki öğrenim süresi uzadı, İlgili kurumlardan, öğrenim kurumundan alınacak belgeyle durumu ispat etsin. Diğer hallerde ise mücbir sebep veya beklenmeyen hale ilişkin belgelerin noter veya konsolosluk tarafından onaylı Türkçe tercümesinin eklenmesi gerekir demiş. Peki ne zaman müracaatta bulunacağım? Eğer belgen uygun bulunursa Gümrük Müdürlüğü tarafından süresi içerisinde yapılıp yapılmadığına ve belgenin tarihine bakılmadan yeteri kadar ek süre veririm diyor. Yeter ki belgeni uygun göreyim. Temel koşul bu.
Evet, peki vatandaşın direkt Türkiye'ye gelmesi mi gerekir? Hayır tabii ki, yurt dışındaysa posta yoluyla da müracaatları gerçekleştirebilir. İşte kamu görevlisi kamu e, süresi uzadıysa, görev süresi uzadıysa üç yıldan fazla ilgili bakanlıklardan alınacak belgeye de süre uzatımı yapabilir arkadaşlar. Aracımız ağır hasar gördü, çalındı, işte e, yandı, geri gelmesi mümkün değil. Ne yapacağız? Burada da durumu kanıtlayan belgenin raporunun yine noter veya konsolosluklar tarafından onaylı tercümesiyle beraber Gümrük İdaresi'ne müracaatta bulunacağız. Kayıtların silinmesiyle ilgili ve Gümrük İdaresi bakın iki yere gönderecek bunu. Nereye? Ee, trafik kayıtlarının silinmesi bakımından Trafik Tescil Şube Müdürlüğü'ne gönderecek. Motorlu taşıtlar vergisinin düşürmesi için de vergi dairesine yazı yazsın diyor. Trafik Tescil Şube Müdürlüğü ve vergi dairesine bilgi versin ve bu şekilde işlemleri sonuçlandırsın demiş. Çifte pasaporta sahip vatandaşlarla ilgili bir açıklama yapıyor. Şunu diyor, karışıklık olmasın diye. Çıkışta hangi pasaportundan işlem yaptıysan girişte de yine aynı pasaport üzerinden işlemleri gerçekleştir. Yani işte çıkışı farklı, girişi farklı pasaportlardan olmasın diyor. Takibatı sonlandırmak açısından böyle bir şey söylemiş, dikkat edilmesi için. Evet, ticari nitelikte olmayan eşyaya bakalım. Bakın taşıtlar için söylediğimiz aslında birçok detay aynı. Sadece mücbir sebep veya beklenmeyen halleri tek tek işte şu belgeyle ispatlaman gerekir demiyor. Tek tek açmıyor. Diyor ki ilgili durumu bana ispat et. Onun dışında süre bakın yine üç yıl. Ticari nitelikte olmayan eşyanın da üç yıllık süre içerisinde geri getirilmesi esastır diyor. Ama mücbir sebep varsa uzatılabilir. İşte noter veya konsolosluklar tarafından onaylı belgeleri sunarsan süresi içerisinde yapılıp yapılmadığına bakmadan yeteri kadar ek süre veririm. Yeter ki belgeni uygun göreyim diyor. Yani buraya kadar her şey neredeyse orada söylediğimiz hükümlerle örtüşüyor. Şimdi bir istisnadan bahsedeceğiz. Geçmiş yıllarda da burayı cımbızla çektiler arkadaşlar ki on beş bin dört yüz seksen birde de buraya değindiğimizi hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Geri getirilmek üzere Türkiye Gümrük Bölgesi dışına çıkarılan ev eşyası. Yani vatandaş Almanya'ya gidecek, iki sene görev var, tak tekrardan geri dönecek. Eşyasıyla beraber gitti, eşyası geri gelecek. Muafiyet uygulanır mı? Evet. Ve istisnamız nedir? Normalde üç yıllık bir süre vardı geçici ihracatta. Bakın ev eşyası süre kısıtlamasına tabi değildir diyor. Yani beş yıl sonra da gelse, on yıl sonra da gelse, yirmi yıl sonra da gelse muafiyetten faydalanır demiş. yüz altmış yediye beş ve vergilerden muafiyet kapsamında işlem görür diyor.
Evet, madde sekize şöyle bir bakalım. Yani müteahhitlerimizin işte inşaatlarını gerçekleştirmek üzere buradan götürecekleri, geçici olarak götürecekleri inşaat için ekipmanlar var. Bakın buraya kadar genelde işlemler gümrük idaresinden yürüyordu. Ama burada vatandaş çıkaracağı, geçici ihracatı yapacağı eşyaları bir liste halinde genel müdürlüğe sunması gerekir ki o genel müdürlük, işte isimler sürekli değişiyor aslında ama Serbest Bölgeler Yurt Dışı Yatırım ve Hizmetler Genel Müdürlüğü. Arkadaşlar bu işte bakanlığımızın ilgili genel müdürlüğüne müracaatta bulunup o çıkaracağı eşyaları liste halinde sunup oradan bir izin alması gerekiyor. Daha sonra gümrüğe gidiyor. Yine gümrükte işlemler tamamlanmıyor mu? Evet, gümrüğe gidiliyor. Ama ilk aşamada bir liste halinde çıkarılacak eşyaları sunup oradan bir izin alması gerekir. Peki süre? Ticaret Bakanlığı'nca verilen süredir geri getirme süresi. Bu süre üç yıllık süreyi aşamaz demiş. Ancak tabii ki her zaman ancağımız var. Ticaret Bakanlığı bu süreyi uzatabilir. Bakın burada direkt Gümrük İdaresi uzatmıyor. Yine bakanlığımızın ilgili genel müdürlüğü uzatıyor bu süreyi. Ve sadece Gümrük İdaresi daha sonrasında bir haber verdi aslında. Bakanlık tarafından verilen süre uzatım yazısı süre bitiminden önce başvurmak kaydıyla ilgili Gümrük Müdürlüğü'nce ek süre belgesi olarak değerlendirilir demiş arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim e, ticari kiralamaya. Arkadaşlar buradan da yine sorular geldi. Gelmeye devam edecektir. İşte önemli bazı belgelerimiz var. Yine e, Gümrük İdaresi'nden işlemleri sonuçlandırmıyor muyuz? Evet, Gümrük İdaresi'nden işlemleri sonuçlandırıyoruz. Ama buradaki belgelere özellikle dikkat edelim arkadaşlar. Bakın hangi belgeleri bizden arayacak. En temelinde sözleşme arıyor arkadaşlar. Bu kiralayan kiraya veren arasındaki sözleşme. Bunun aslı veya noter tasdikli örneği. İşte bir de yeminli tercümanca yapılmış tercümesini, Türkçe tercümesini ekle. Başka, tamam, sözleşmeyi sunduk. Arkadaşlar burada eğer kiraladığımız eşya motorlu kara nakil vasıtasıysa ayrıca bizden ne arıyor? Motorlu araç tescil belgesinin bir örneğini de e, talep ediyor. Onun dışında <clears throat> müracaatı Gümrük İdaresi'nde gerçekleştiriyoruz. Gümrük Müdürlüğü tarafından onaylanan beyanname iznin verildiği anlamına geliyor. Yani ayrıca bir izin belgesi düzenlenmez diyor. Evet, başka ne belgesi olabilir? Bakın sözleşme buraya kadar. Sözleşme sunduk. İşte araçsa motorlu araç tescil belgesini sunduk. Bir de arkadaşlar mülkiyeti bize ait değil. Başkasına ait bir makine ekipmanı aldım, kiralamak istiyorum. Ne sunacağım? İşte burada arkadaşlar O mülkiyete, mülkiyetine, eşyanın mülkiyetine sahip olan vatandaşın aslında geçici ihracatını yapmamıza müsaade ettiğini gösterir bir belge. Yani o da nedir? Noter tarafından tanzim ettirilmiş muvaffakatname sunulması gerekir. Bakın bu sıradan bir firma da olabilir veya finansal kiralama şirketi de olabilir. Ne olacak? Muvaffakatname sun. Senin değil de başkasına aitse muvaffakatname sun diyor. Süreye gelelim arkadaşlar. Süre yine yüz altmış sekizinci maddede belirtilen geri gelen eşya süresini üç yıllık süreyi aşamaz. Ama süre bitiminden önce müracaatta bulunursan sözleşmede belirtilen süre kadar uzatılabilir diyor. Yani sözleşmede beş yıl geçiyor, beş yıla kadar, on yıl geçiyor, on yıla kadar uzatılması bu kapsamda mümkündür demiş. Evet, finansal kiralamada ilave olarak aslında farklı bir şey söylemiyor arkadaşlar. Yine bakın belgeler, işte sözleşmeyi sun, e, gümrük müdürlüğünden işlemleri gerçekleştir, beyannameyi onaylaması izinin verildiği anlamına gelir diyor. Süre üç yıllık süre aşamaz ama süre bitiminden önce başvurulursan finansal kiralama sözleşmesinde geçen süre kadar ne yapabilirsin? Süreyi uzatabilirsin diyor. Evet, sergi ve fuar eşyasına şöyle bir bakalım. Arkadaşlar aslında en fazla <clears throat> geçici ihracatını yaptığımız durumlardan bir tanesi değil mi? Burada nelere dikkat etmemiz gerekiyormuş? Sergi ve fuarlarda gösterilmek üzere Türkiye Gümrük Bölgesi'nden geçici olarak çıkarılacak eşya, Gümrük Müdürlüğü'ne gümrük beyannamesi ile beyan edilir ve gümrük işlemleri tamamlanır. Sergi ve fuarlarda sergilenmek üzere geçici çıkışı yapılacak eşyanın ayırt edici özellikleri. Yani aslında ne diyor? Ayniyet önlemi al. Geçici ihracat eşyası olduğu için özel işaretlerini kaydet ve bir de dikkat etmemiz gereken sergileneceği fuar veya serginin adını beyannameye kaydet diyor. Yani ne yapacağız? kırk dört nolu haneye açıklama yapacağız. Peki sergi ve fuar eşyasında kesin satış faturası aranır mı? Aranmaz diyor. Zaten bir satış var mı? İşte buradan gönderen de benim, karşı tarafta fuara katılacak da benim. Aslında buradan kendime yurt dışına malzeme gönderiyorum değil mi? Dolayısıyla kesin satış faturası aranmaz. Proforma fatura veya sevk irsaliyesinin beyannameye eklenmesi sağlanır. Yani proforma fatura veya sevk irsaliyesiyle işlemleri gerçekleştirebilirsin diyor. Evet, günün son başlığı, ihracat rejiminin de son başlığı, diğer çıkış işlemleri.
Yani işte diğer eşyaları da yukarıdaki başlıklardan bir tanesine girmiyorsa hangi maddeye istinaden yapacağız? on ikinci maddeye istinaden yapacağız. Burada da arkadaşlar Gümrük Müdürlüğü'nün ne beyanname, gümrük beyannamesiyle beyan edilir diyor. Ee, yine ayniyet önlemleri alınsın. Geçici ihracatı olan bir eşya olduğu için işte markası, seri numarası, model yılı gibi ayırt edici özelliklerini kaydet ve bu şekilde çıkış işlemlerini gerçekleştirebilirsin diyor. Evet arkadaşlar, yine bakın dakik, dakik.